Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ee, bugün Windows onun olan Windows onda olan bir özelliği anlatacağım. Emoji koyma. Bu Windows onda var bildiğim kadarıyla. Ee, şimdi önce kısa yollarıyla başlayalım. Mesela e, emoji koymanın kısa yollarından kısa yolu şu. E, mouse'u görüyorsunuz değil mi? Burada. E, mouse, e, klavyede mouse'u başlat, yani Windows işaretine. Aman yanlış dedim. E, klavyede e, Windows işaretine tıklıyorsunuz. Sonra noktaya tıklıyorsunuz. Yapalım. E, Windows artı nokta. Ve böyle bir ekran çıkıyor. Burada işte böyle emojiler var. Ha, mesela paralı olsun. Sonra şunlar var. Benim en sevdiklerimden biri bunlar. En son şu üçünü kullanmışım. En tatlısı da bu burada. İşte arası ben oyunlardan da kullanıyorum. Mesela şu gözlüğü kullanıyorum. Gözlüklüyü. Sonra ne kullanıyorum? Bunu kullanıyorum bazen. Sonra sonra böyle. Bir de burada şeyler var. Şunlar var. Bunlar klavyede de var. Ya şunlar yok galiba. Şu, şu, şu. Ee, bir de mesela Enter tuşuna bastığınızda, mesela ben Enter tuşuna, Enter tuşuna bastım. Şundan bir tane daha koydu bak. Mesela şu T M'yi bastım. Enter'a bastım, bir tane daha koydu. Ama e, Del'e basınca emoji e, şeyi gidiyor. Sonra bunları direkt böyle silmeniz gerekiyor. E, Google'da bu böyle. Şimdi T X T dosyasında göstereceğim. Arkadaşlar şimdi T X T dosyasında oluyor mu onu deneyeceğim. Mesela ilk defa ben şu anda T X T dosyasında yapıyorum. Windows artı nokta. Aa, çıktı. T X T dosyasında nasıl gösteriyor? Siyah e, beyaz. Görüyorsunuz. Mesela şunları deneyelim. Aa, bunları normal gösteriyor. Ama emojileri böyle siyah beyaz gösteriyor. Böyle. Enter'a basınca yine aynısından çıkıyor. Del'e basınca şey gidiyor. Bir de Zoom kullanıyorsanız da Zoom'da da oluyor mu? Bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Zoom'da bir tane e, toplantıya giriyormuş gibi. Örnek veriyorum işte toplantının I D'si şöyle garip garip bir şeyler olsun. Şöyle şöyle şöyle. Aa, girdik diyelim ki ismimi şey yapacağım. Mesela Arda olsun. Arda e, kısa yolları kullanayım hemen. Yani <laughs> Windows artı nokta diyorum. Heh, yine çıkıyor. Güzel. Mesela şu olsun. T X T dosyasındaki gibi de e, T X T dosyasındaki gibi siyah beyaz. E, şunları deneyen, bunlar nasıl çıkıyor? Bunlar normal çıkıyor. Ama emojiler böyle siyah beyaz şeklinde çıkıyor. Yine en, Enter'a basınca basın, Enter'a bastım. Kalpli surattan bir tane verdi. Yine göstereyim. Bastım, bir tane verdi. Del'e bastım. Emoji e, şeye gitti ama bir tane emoji son, sildi. Sonrasını hep siz silmeniz lazım. Öyle. Bir de e, şey adını unuttum. Neydi ya? Şurada e, Word dosyasının, yani Word'de deneyelim. Şunu kapa, şu zoom'u kapa. Ha, geldi. Şöyle bir şey olsun. Ee, şimdi Windows artı nokta çıktı, güzel. Koydu. Soru işareti verdi bunda. Bunlarda pek gözükmüyor ama soru işareti şeklinde çıkıyor emojiler. Ee, şu şekillere bakalım. Bu şekiller ise böyle değişik bir şekilde çıkıyor. Bakın. Mesela şuna tıkladım, bir çizgi çıktı sadece. Bu gözlüklüye bakalım. Kareler, bir de ağız çıktı. Böyle. Hatta bunları biraz büyütelim. Nerede büyütme? Bu muydu? Aynen. Şöyle yirmi altı otuza seçmedik ki. kırk sekiz olsun. Ha. Mesela şimdi açalım yine. Şu seç, yani keşke açmasaydık. Şu seçtiklerim. Dur. Bunu seçme işte. Şu geriden seçelim bari. Bu. Sonra bu. Şu soru işaretleri yok. Bu bir. Yani bir tane. Büyütünce şeyler çıkıyor mesela bunda. Bu küçükken e, sadece üçgenler gözüküyordu. Bunda bu sefer büyütünce hepsi çıkıyor. Sonra yine bakalım, bir emoji koyalım. Emoji. Sırıtan yüzü bastığımda böyle çizgiler çıkıyor. Ee, sevinç gözyaşlarını da basınca çok değişik bir şey oluyor bunda mesela. Şöyle insan koyalım. İnsanlar da çizgi halinde. Böyle balon koyalım. Balon da çizgi halinde.
Pizza koyalım. Bakalım. Pizza da çizgi halinde. Araçlardan bir tane araba koyalım. O da çizgi halinde. Şuradan kalplerden bir tane mesela kalp koyalım. Onlar da çizgi halinde. Ama e, bu neymiş? Kaomo, bu emoji, bu kaomoji. Kaomojiler normal çıkıyor. Mesela burada göründüğü gibi geliyor. Ama sadece gözü böyle şey, yuvarlak değil de böyle e, dikdörtgen şeklinde. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Ne yani böyle e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.